Oğlum beni şey yapana kadar.
Evet şefim. Hı? Evet diyorum, işi bitirdim. Yol bekçisi olarak devlet demiryollarına girdim. Kalın istasyonda vazifeye başladım. Çavuş oldum. kırk sene sekiz, kırk, kırk iki sene sekiz ay burada görev yaptım. Yol çavuşluğu, yol bekçiliği görevi yaptım. Özdemir Asaf zamanında buraya gelmiş. Burada bir gece yatmış. Burada çalışmaları görmüş. Zorlukları, kolaylıkları görmüş. Burada bir şiir yazmış. Hasan Kalabalık isminde bir istasyon şefi varmış. Onunla misafir olmuş, misafirlik yapmış. Bu şiirleri yazmış.
Bir gece kalmış gitmiş buradan. Şimdi ben bu istasyon doksan senelik var. Ben yetmiş sekizin dördüncü ayın on sekizinde işe başladım. Burada çalışmaya başladım. dördüncü ayın üçünde bin dokuz yüz on yedide emekli oldum. Şiiri istasyonda tabela şeklinde duruyor. Evet. Yaklaşık altmış sene önce gelmiş, bu şiiri burada yazmış.
İstasyondan ilgili genelde e, Özdemir Asaf'ın geldiğini söylüyorlar. Bizim yaşımız bir yetmese de e, işte sonradan duyduk. Gelenler sordu. Sonra biz de araştırdık. Gerçekten gelmiş. Burada bir gece kalmış. Şiir yazmış. Ya böyle bir şeyler olmuş yani. E, dediğim gibi ama genelde bizim aklımız yetmiyor onun geldiği zamanlara. Biz e, dışarıdan insanlar geliyor sordu. E, biz de tam yaşımız şeyinden dolayı bilmediğimiz için onların sormasına göre biz de internetten e, araştırdık. Özsaf'tan gelmiş ama e, şiir yazmış, bir gece kalmış. O zaman e, istasyon şefi Hasan diye biri herhalde, kesin tam olarak bilmiyorum da hatırlamıyorum da öyle bir bir muhabbeti geçmiş. Ya içeride bir hareket memurluğu bölgesinde bir duvarda yazılı var. Yazdığı şiir. Kaldığı gibi, aldığı gibi anlatmış yani. Ha dediğim gibi ama şey olarak, yaş olarak tam net olarak bir bilgimiz sahip değiliz. Ama biz de sonradan duyduktan sonra araştırarak öğrenmiş biri olduk yani. Özdemir Asaf'ın e, anlattığı kalın istasyonda Hasan Kalabalık e, denen bir memur arkadaş hem hareket memurluğu hem müdürlük, gişe memurluğu, yani anlayacağınız istasyonun tüm işleriyle uğraşan bir memur arkadaş.
Ve Özdemir Asaf'la bir akşam memurlarını akşam yemeğinde çağırdığı, yenildi, içildi, vakit, geç vakitlere kadar hikayeler anlatıldığı, Kalın İstasyonu müdürünün evinde o gece yatıya kaldığı ve e, Hasan Kalabalık, Kalabalık e, denen memur arkadaştan ne kadar memnun kaldığını anlatmak için her işi Hasan Kalabalık'ın yaptığını belli etmek için yani böyle bir şiir yazmış. Özdemir Asaf'ın e, yazdığı Kalın İstasyon'a e, ve Hasan Kalabalık'a, Kalabalık Bey'e iltifatları e, yağdırdığı, o unutamadığı o geceyi anlattığı şiir de istasyonumuzun baş köşesinde hala asılı durmaktadır.
Abi nereye gidiyor? Şurada fotoğrafını alayım, o kamerayı topluyor. Toplarken.